Hazreti Enes radıyallahu anh Efendimiz buyurdular ki, aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdular. İzâ merarte bi belede, bi beldetin. Ey Enes, Enes'e hitaben, bir beldeye yolun düşerse, leyse fiha sultan, başlarında sultanları olmayan, başlarında idarecileri olmayan bir beldeye yolun düşerse felâ tedhulha, sakın o beldeye girme. İnneme sultan zillullahi teala ve rumhuhu fil ard. Çünkü bir bölgede padişah olması, bölgede idareci olması, Allah Teala'nın oradaki idareci Allah Teala'nın zillidir, rumhudur yeryüzünde. Allah Teala'nın oradaki otoritesi, himayesi, hifzidir buyurdular. Ulemamız da Allah cümlesine rahmet buyursun, buyurdular ki bir memlekette zalim bir idarecinin varlığı o memleketin idarecisiz bir şekilde kendi başına kalmasına çok daha hayırlıdır. Çünkü zalim idareci zulmü onunla kayıtlı olup cana zarar verebilir, mala zarar verebilir. Fakat başkalarının can ve mal güvenliğini başkaları tarafından onlara hücum edilmekten engeller. Ama eğer bir memlekette idare boşluğu varsa, zalim de olsa idareci eğer görevden azledilmiş düşmüşse, başında idarecisi olmayan toplumlarda ne can güvenliği kalır, ne mal güvenliği kalır, ne ırz, namus güvenliği kalır. İnsanlar nasıl geceleyeceklerini, nasıl sabahlayacağını bilemezler. En yakın kimseleriyle, komşularıyla kanlı bıçaklı olabilirler. Ölen de öldüren de cehenneme gidecek şekilde bir cehaletle her cümerce sürüklenirler. Bu itibarla zalim de olsa bir idarecinin varlığı o memlekette bir otorite varlığını temin eder.